Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Fİ harfi cerrinin ayet uygulamasına hoş geldiniz. Felak suresi dördüncü ayetteyiz. Ayetimiz ve min şerrin neffâthâti fil ukadi. Renklendirmemizi yapalım. Ve min şerrin neffâthâti fil ukadi. Buradaki fil ukadi'de uygulama yapacağız. Fi amili lafzi semailerden bir ismin sonunu cer eden harfi cerlerdendir. Fi kendisinden sonra gelen el-ukadi kelimesinin sonunu cer etmiştir. Fi harftir. Harfler amillerden etkilenmediği için mamul olmazlar. Harfler mamul olmadıkları için i'rapta mahalli yoktur. El-ukadi isimdir, kesrelidir, mamulü mecrurdandır. El-ukadi kendisinden önceki fi harfi cerri tarafından cer edilmiştir. El-ukadi kelimesi kesreli olduğu için lafzi iraptır. El-ukadi hareke-i mahza tam iraptan cemi mükesser munsariftir. Munsarif ne demektir? İsmin ref, nasb ve cer durumunda damme, fetha, kesre kullanılabilmesidir. Kıymetli kardeşlerim, bir müzakeremizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki veyahut da bir önceki müzakereye altlardaki veyahut da yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Umarım ayırdığınız zamana değmiştir. Faydalandıysanız ve faydalı olduğuna inanıyorsanız beğenip yorum yaparak müzakerelerin bu yolda yürümek isteyen kardeşlerimize uya ulaşmasına katkı verebilirsiniz. Her nerede izleyip takip ediyorsanız tüm sevdiklerinizle beraber Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.